Resmen ayar oldu ya. Isırıyor.
Kaldır.
Seni kaçıracağımı düşünüyor musun? Asla yere indirmem seni. Sakin ol, bak burada işeme, tamam mı?
Ucundan tutacağım sadece.
Ve selam.
Adam çağırmaya çalışıyorum da dördüncü olarak gelsin istiyorum.
Sadece ucundan tutarım. Başka tutmuyorum.
Tamam gel. Ucundan da olur. Ucundan da olur. Gel.
Poposunun, kuyruğunun.
Ha, kuyruğu da olur. Yani bir yerin tutulma, her yerin tutulmaya ihtiyacı var bu arada.
Şeyde yapalım. Kamyonlardan
Aynen kamyonla çıkışa gel lan. Çidi. Çidi gelmiş. Selam. Beni aradın az önce. Tuvaletteydim. Açamadım. Ya mantıklı da değildi zaten açma.
Yer
Çidi gelmiş, bir Doruk Fighter'mış.
Bir havluya bir serelim mi üstümüze işeyip sıçmadan?
Onu şey ettirelim diye şey ettirme videosu şey ettiriyorum. Havluyla tutalım çünkü çiş kaka.
Almıyor.
İşemeli sıçmalı ayin yapıyor Çidi çünkü.
Teşekkür edeceğim.
O yüzden telefonu yok kamerayı kenara koyacağım. Kenardan izleyiverin.
cam arkasına.
Uzağa koyayım da çiş sıçramasın size. Kimse neden baksa dokunmak istemiyor? <laughs>
Ben şöyle uzağa gideyim çünkü.
Ben de
Ben de bir burnumu sileyim.
Allah.
Ne yapıyorsun ya?
Kaldır.
Sercan yürek yemiş.
Sercan. Nasıl hareketler onlar?
Elimin üstünü nasıl ısırdın lan? Elimin üstünü ısırdın. Masayı bir tık indirir misin?
Nereye mi ısırdın anlayamıyorum. <laughs>
İyi değil.
Sakin ol. Tamam. Sakin olur musun?
Ben değil.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sen çok güzel bir çocuksun. Evet aşkım. Evet bir tane. Bak 4 kişi seni görmeye gelmiş. Sakin ol. Sakin ol. Bitti. Bak karnına göbeğine de dokunmuyorum.
Mahalleden adam çağırdım.
Sakin ol. Sakin ol. Bak burada işeme, tamam mı? At. Bekle. Sizden bir inşallah. Evet aşkım.
Tutayım mı ayakları?
Yok.
Evet.
Devam edeyim.
Pençe olmuş ya.
Evet. Sen çok korkunç bir kedisin. En korkunç kedi sensin.
Tutayım mı?
Şimdi
Aa!
Ama tırnağını kesmemiz lazım. Ama tırnağını kesmemiz lazım. Tamam, bugün kostüm değiştireceğim.
Tırnakları ben.
Üstüme işeyebilirsin. Gel. Tamam.
Resmen ayar oldu ya. Isırıyor.
Kaldır.
Seni kaçıracağımı düşünüyor musun? Asla yere indirmem seni. Şu an ısırırsa ayvayı yedim var ya.
Bizim façamız alır gibi geldi bana.
Tekrar üste vereyim mi abi?
Aklımı aldı vallahi, façamı da alırsa.
Tamam. At. Bırak.
Çık gözlük çık.
Şurada şöyle.
Kedi nerede?
Bir şey bir şey.
Miyav. İşemedi hala.
Çok şükür adamlar 12 saat önceden şey yapıyor.
Şehirler arası yola gider.
Au!
Allah. Baksın da yerini nasıl biliyor salak ya.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Buyurunuz aşı. Takdim edeyim şöyle.
Kamerayı oraya mı koydun? <laughs>
Bir ele dayanamadık <laughs> dedim. Ele ihtiyaç olur, bir şey olur.
Ya da kaçmaya gel.
Ya da kaçayım falan.
Doldu mu? Anestezi süresi dolmuş. Ben gidiyorum.
Kaç kaç. Kas içi.
Yok ya. <laughs>
O gün sen karşıma baksa gel bence. Sercan kas içi girsin.
Şey de var.
Bence arkaya ben tutayım.
Tutmamız gerekecek.
Ensedamsı da var.
Ha, Esra mı var?
Ense damlası da var.
Tabii tabii.
Kaç kilo, kaç kilo onu görebilir miyiz? Arkaya ben alayım.
Sen de.
6-4.
Tamam. Sercan Bey gel. 6-4 dedin değil mi?
Hı hı.
Bırakmıyorum. Enseyi
Bırakacağım mecbur çünkü enseyi
Bırakmayın.
bırak.
açamayız. Açabilir misin enseyi?
Bırakmayın ya. Açarız açarız.
Tut sen.
Bırak, tuttum. Yerini öpebilirim.
Dur sakin.
Bence bırak bir pati kaçıyor elimden.
Diyorsun.
Bırakayım mı?
Bırak.
Bırak.
Evet bırak bırak.
Ya bir dakika durur musun? Bir saniye, bir saniye. Bak sen de yoruldun.
Öyle yapayım mı ben?
Böyle yapamazsın ki. Pati mati hepsi karışır birbirine.
Tamam. <laughs>
Sakin ol. Yok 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 yok. Çıldırtırsın bir anda. Tutamayız öyle.
Şey yukarıdan şöyle dön.
Şu havluyu üstüne atsanıza.
Nereye? Şöyle atıyorum.
Bekle. Şimdi. Sercan gel ya da böyle. Heh.
Getir, getir. Ya eşek. Sakin, sakin olur musun? Sakin olur musun? Hiçbir yerim ısıramadı ama.
Her yerim ezdi.
Her yerimi ezdi aynen.
Sanırım bir miktar sizin de iç dış parazitinizi yapmış oldum.
Üstüme içtiş parazit birkaç damla damlamış hakikaten. Fışkırtmış. Ay.
Altı nokta kaç?
Bebe nefes nefese kaldı. Ben de nefes nefese kaldım.
6-4.
Sabah sabah Doruk Fighter'la güne başlamak.
Lan oğlum bir bir yazma, acil oluyor, acil değil oluyor sonra.
Acil yazıp bir dakika sonra değil yazıyorum.
Değil mi? Heh. Bir de bazen bildirim düşmüyor, acil. Gidiyorsun, olmuyor işte ondan.
Ama değil.
Ama değil.
Skype üzerinden bu kadar anlaşabildiğimize şükredin. Yüz yüzeyken bile anlaşırken <laughs> zorluk çekiyoruz. Senem burada gömdüm bayağı sana. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Nefes alamıyorum. Yine bir tane vaka. Ama yine bir tane tanınmadık bir çocuk değil. Herkes tanıyor artık. Küfrederek başlıyor yemin ederim.
Parmağımda iz duruyor mu abi?
Seni de bu ısırmıştı değil mi?
Fit halinde hala duruyor iz. Kırmıştı tırnağımı.
Eldivenden diş geçirebilen bir çocuk. Bu arada öteki eldiveni alayım ben.
Ha aynen. Eldivenden oldu. <laughs> Korkarsın. O eldivenden geçirdi zaten.
Geçemedim lan. <laughs> Geçsene. Halbuki şuracıkta görünüyor.
Yapacağız.
Simon. Ya işin en tezat tarafı bir saniyelik dokunma evresi. Annem. Bak önden yaklaşıyorum. Bak eldiven. Sevebilir miyim? Sakin ol. Sakin. Sakin. Şu an şoklardayım.
Kısırlaştırıldı ya.
Ha, evet.
Artık emekli.
Bunu şey ya, Emirhan Bey şey demişti bana. İlk geldiği gün tıraşı alacaktık o zaman tıraş yaparken. Biraz hırçın falan dedi. Şimdi bu biraz mı? Ağzıma sıçtı. Hadi alalım mı artık? Hadi gel bir tane. Sakin. Sen çok akıllı bir çocuksun. Evet aşkım. Zamp gibi yapıştın yere. Damper tekniği. Aferin. Evet, yukarıya Simon'un eski videosunu gösterelim, koyalım. Kısırlaştırma sonrası aslında böyle sakinleşiyorlar işte.
Ha.
Batına mı bakıyoruz şimdi?
Evet aynen.
Bekle, bekle. Sen de.
Atın gazlı aşı iken bir probiyotik program oluşturacağız. Hayır. Tamam. Tamam dedim. Sana demedim tamam diye.
Tam bir şey yapma. Sakin olur musun? Sakin olur musun bak? Sakin ol.
Tekrar basıyorum bunun içine.
Geri zekalı. Ne oldu? Artist. Yerim lan götünü. Ne oldu? Bir şey yapamadın gene. Hadi güle güle. Bu arada aşı yapamadık herhalde.
Ha?
Aşı yapamadık.
<laughs> Algılayamadınız herhalde. Ya aşı yapmayacağım.
Aşı yapamadı Sercan, korktu. Yani gördünüz. Bunu geri koyayım mı?
Erteleyeceğiz biraz.
Bak hala tıslıyorsun birilerine. Eşek kafalı. Simon. Anneciğim sakin olur musun? Şu an bu arada bebeğin burnuna girmedim. Uzaktan çekim yapıyorum. Siz görebilin diye suratını. Bayağı uzaktayım. Hadi geçmiş olsun. Kendinize iyi bakıyorsunuz deyip patadana kapatmayı istiyorum şu an. Bugün ikinci oldu. Peş peşe Doruk Fighter'lardan gidiyoruz. Doruk Fighter'ın ne olduğunu artık öğretmeye çalışmıyorum. Arkadan hala saldırı derdinde geri zekalı. Evcil mi şimdi bu? <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Gel gel.
Evladım sakin olur musun? Bu arada şu an Simon'u normalde çocukların işlemi bittikten sonra hemen dışarıya alıyoruz ama Simon'da bu değişmiyor. Simon dışarıda da hırçınlaşmaya devam edebiliyor. En azından dışarıda başka hayvan görme ihtimali var. Daha kötü de olabilir yani. O yüzden muayenede Sercan abisi bilgiyi yazana kadar, muayene kayıtlarını tutana kadar tutuyoruz. Görüşürüz. Güle güle.